Bugün kim
Kim burada oynuyoruz?
Bugün kim vurdu oynuyoruz? Yani kim vurdu derken kim e, arkadan biri bana vuracak.
Arkadan iki kişi vuracak.
Neyse görürsünüz zaten.
Öndeki bilmeye çalışacak.
Bir daha verdi. Doğru mu anne?
Evet, evet, doğru, doğru, doğru.
Doğru.
Nerede otur.
Otur.
Hadi.
Ay bak bak yok.
Hadi.
Bakmak yok, otur. Kim?
Damla.
Hayır.
Hayır, ben vurdum.
Damla vurdu.
İzlersin videoda. Ben vurmadım.
Ben vurdum.
Mal mısın?
Hayır Damla.
Hayır ben değildim.
Hayır. Ben
<laughs>
Ben değilim. Annem vuruyor.
Ya gittin ya.
Hayır Damla değil.
Hayır otur.
Hayır Damla değil.
Ben vurmadım gerçekten. Otur.
Damla değil.
Baba ben vurmadım. Ya bakma, bakma.
Bakmak yok. Bakmak yok. Şöyle dur. Kafanı düz tut. Kim?
Hayır.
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 Ya hayır, damla,
Bilemedin.
Ya anne
damla, damla.
Doğru bulana kadar devam hadi.
ya. Anne haksızlık yapıyorlar, arkada konuşuyorlar.
Tamam ben ben doğruyu söyleyeceğim.
Anne.
Hadi kapat.
Annem doğru söylüyor. Salak mısın konuşuyor?
Ben doğruyu söyleyeceğim. <laughs> Kim?
Damla.
Ya hayır.
Hayır. Hayır sen bana sor. Hayır Damla değil.
Ya.
Damla değil hayır.
Ben vurmuyorum.
Babam söylesin, babam, babam. Anne babam söylesin.
Tam babama sor. Ben vuruyorum, ayağım vuruyor diye. Gel ayağa.
Damla.
Ha, evet.
Evet Damla.
Geç.
<laughs> Hayır.
Geç.
Salak mısın? Dur. Aa.
Neyse düşecek.
Dur.
Neyse düşecek. Ben niye geçmiyorum?
Anne.
Hadi.
Hadi bak.
<laughs>
Daha verdi.
Beyni çıktı yerde. <laughs>
İpim var.
Dur.
Kameranın adamı kapat.
Ben buradan pardon altıncıydı, yedinciye geçeceğiz. Kafam da karıştı.
Hayır.
Evet Hayal.
Hayır,
Elim acıdı
Geç.
ağzına sıçacak
orası.
Ben anlamam, geç.
şimdi o.
Geç.
Ver.
Ağzına sıçtım.
Ver.
Çocuğu o kadar sert vurmayın bak.
Acıyacak, ağlayacaksın. Tamam nerede?
Hadi.
Telefonu fırlatırım bak. Alo.
Kim?
Bir daha verdi.
Hayır.
Ya hayır.
Hayır der değil.
Neredesin abi?
Ee, Bir de vardı.
Ne oldu?
Evet Hüdaverdi.
Evet. Otur derdi.
Şimdi hayal vuracak.
Hadi ya.
Yok ya.
Evet. Yani
Ya.
Öyle bir şey yok. Bulmaya çalışacak.
Ay, acıktık ya, burada iyi
Dur, pamuğu
Ya
oldu.
dökülüyor.
benim neden babam gitti?
Yapma.
Anne ya.
Tamam ayıralım o zaman.
Otur şuraya artık.
Tamam ayıralım seni.
Yapma. Yakalanmış.
Hazırla.
Bu kadar insanı bekletiyorsunuz ya.